Sağlıktaki şiddet dün hastanemizin acilinde Doktor Ezgi Hanım ve Doktor Osman Bey'e de uygulandı. İki arkadaşımız darp edildi. Sözlü ve fiili saldırıya uğradı. Memleketin her kenarında, her köşesinde, sağlık ocağında ve hastanede pek çok doktor arkadaşımızın darp edildiği gibi dün de bizim hastanemizde bir örneğini daha yaşadık. Sürekli olarak Sağlık Bakanlığı'ndan ve yetkililerden istediğimiz sağlıktaki şiddetin durmasıdır. Ve sağlık personelinin çalışma azmi ve şevki her gün biraz daha kırılmaktadır. Verimliliği düşmektedir. Bundan dolayı da sağlık personeli yurt dışına gitmektedir. Maddi darp, manevi darp, fiili darp ve maaşlardaki darp yetmemiş gibi dün de arkadaşlarımıza fiili olarak saldırılmıştır. Üzüldük. Gerçekten çok üzüldük. Doktor olarak da çok üzüldüm. Bir hakeme yapılan saldırı üç gün boyunca televizyonlarda bangır bangır anlatılırken doktor öldürüldü bu hastanede. Doktorun öldürülmesi bu kadar basit. Doktorun darp edilmesi bu kadar basit. Yazıklar olsun bu konudaki duyarsız olan insanlara, medyaya ve gerekli olan yönetime yazıklar olsun. Bir hakem kadar değerli olmayan bu sağlık personelini bu duruma düşürenleri kınıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın da bu işleri bir an önce çözüm bulmasını istiyoruz. Biz kötü niyetli değiliz. Kötü niyetli olsa arkadaşlarımız acilde şu anda çalışmazlar. Kimse doktor olmak da istemek ve istememektedir. Sağlık Bakanlığı'nın acilen bu işlere eğilmesi, bir hakeme yapılan saldırıya karşı eğildiğinin onda biri kadar eğilmesini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Arkadaşlarıma